Arkadaşlar şimdi tünele gireceğiz.
Biraz açıyı da değiştirelim.
Biraz uzaklaştıralım.
Ha. Ha.
Evet, şimdi tünele gireceğiz arkadaşlar. Evet ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, girdik ve evet, bu tüneli Sabancılar yaptı arkadaşlar. Şimdi buradan giriyoruz.
Sabancılar hatırı enerjisi için yapılmıştır yani.
Aynen. Şimdi tünele girdik. Bakın bir de yol da tek şerit. Evet, tek şeritli yolun tüneline girdik. Bismillahirrahmanirrahim.
Önünü göster Kerem.
Önünü göstereyim. Böyle bir tünel. Yani bu tünelden hiç geçtiniz mi böyle bunun be-, böyle benzeri bir tünelden? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre şey yapın. Burası şu an her, burası şu an Karadeniz gibi ama aslında burası Kahramanmaraş'ın işte Sır Barajı'nın oralar. Çokran yolu. Çokran Şelalesi var ya, işte oranın yolu. Öyle arkadaşlar. Şöyle de etrafta çekelim. Şurada da Ceyhan Nehri var. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer bunu bu ve bunun benzeri bir tünel gördüyseniz de bize yorumlarda gö-, bahsedin arkadaşlar. Hadi görüşürüz.